Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarla Konyaaltı sahilinde SUP yapmaya gidiyoruz.
Bütün apartman uyandı. Uyanmadıysa da artık uyandılar. Çıktık yola maalesef. Çıkmadan önce diyecektim.
Burada değil zaten.
O kadar gidemeyiz ama. Bekleyecek miyim? Ben şu an yola çıktım da bir 10 dakikaya falan attığın yerdeyim konumda.
5-6 dakika sonra da ben de orada olurum muhtemelen.
Tamam o zaman muhtemelen peş peşe geleceğiz. Tamam. Görüşürüz. Bir şey diyor da yüzüne kapattım herhalde. Bu araba kaçtı amına koyayım.
Ya
Dünyanın sonu geldi.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlarımızla Konya sahilinde kamp yapmaya... Bırak.
Kamp yapmaya mı?
Sap diyecek. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bayağıdır görüşmüyoruz sizinle. Bugün arkadaşlarla Konya sahilinde sap yapmaya gidiyoruz. Aha! Tak!
Bir daha yapsana kanka.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bayağıdır sizinle görüşemiyoruz. Bugün arkadaşlarla Konya sahilinde sap yapmaya gidiyoruz. Aha! Tak!
Evet, o tak buzcuya baba tenle. Muhabbetler falan da çıksın, anladın mı yani? Her şeyi çekmemiz lazım.
Konya sahili de, tamam mı?
Çok göreceksin, çok daha.
Konya Mevlana falan. Alındım, siktir olup tek başıma gideceğim ben de.
Evet bak.
Ya Cesur ya. Gerçekten.
Bak gerçekten IQ'su kök üçün altında. Sunu Kemal bak. Ayağa kalktı bak.
Hadi.
Al küreği.
Şunu böyle çek, bunu
Sonra dedi ayağa kalkarsan dedi değil mi?
Al kürek çekeceksin. Siktir ya. Aynen aynen. Aynen al şu küreği.
Kürek çekeceksin 10 saniye.
Hadi git hadi. Git hadi. Aha, hadi. Eşek hadi. Eğilmek yok. Dur. Kalk ayağa hadi. Çek kürek. Bismillah. Hadi abi bismillah ha, aynen. Aynen bismillah hadi. Beni kaldır.
Gel üstüne hemen bir şey giy.
Çekiyor muyum?
Salak kendi etrafına dönüyor.
Sen gidemiyorsun. Enayi sen.
Bak şimdi bak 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 Kemal Kemal Kemal.
Şimdi diyecek ki Bora yüzünden düştü.
İmkanı yok oğlum, ilk gün üstünde durmanın imkanı yok.
Lan Kemal'in anahtarı kaldı cebimde.
İnşallah. Yoksa ağzıyla mı açıyor kapıyı, nasıl yapıyorsa keyfi bilir yani.
Allah derede böyle yüzüyoruz bak Kemal.
Uzaklaş kanka. O su sıçratacak. Uzaklaş.
Yusuf bak su atarsan yemin taş atarım.
Ya oğlum anahtarı.
Parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Ver onu.
Çalışır mı araba?
İnşallah.
Çalışır çalışır, ver at bana.
Cesur ağzınla mı açarsın, götünle mi açarsın bilmiyorum. Kanka. Kanka dikkat et, bu devirmeye geliyor.
Gel amını s**eyim, gel kanka gel.
Gel hadi hadi.
Gel hadi.
Amına koyayım. Cesur senin götünü de
Hayır, ayağının dibe bastığı için.
Kaçta bitiyor bu? 0-8 yani.
Şu an doğru yerine basıyorum.
Hızlı delikanlı gibi çek ama karı gibi çekme. Bak gene karı gibi çekiyor ya.
Bir taraftan çekme.
Ben de fotoğraf çekilmek istiyorum var da.
Ne
Gel seni çekelim.
Kanka birbirinizi
Gel birbirimizi çekelim Kemal.
Ben beceremiyorum. Al bak çektiklerimi. Kötü de çekmiyor.
Çok komik.
Alo, benim sigaram nerede bizim?
Hangi tarafa gitmek istiyorsan o tarafa.
Çünkü kanka böyle otururken giderken
Neyse çıkınca çekeriz. Kemal'in tipe bak.
Kanka bendeki iki kişi. O yüzden fazla bir kişilik mi? Bir kişilik. Bunlar tek. İçindeki parça yukarı geldi. Tamam.
Hepsi de büyük be aynı.
Küreği bırak götür geri. Kanka tersin. Tersin biraz.
Emin misin Bora tersin diye?
Oğlum diğer türlü fin kırılır ya. Hayır. Ha? Şimdi yukarıdan atıyorsun. Okey misiniz? Herkes okey mi? Herkes beğendi mi her şeyi?
Evet ben.
Çekiyorum, hadi atla artık.
Evet arkadaşlar, bugün Konyaaltı sahilinde Falezler'de arkadaşlarla SUP yapmaya geldik. Çok güzel manzaralı bir ortamdayız. Arkadaşlarımızla Şişko Bey'i çekebilirsiniz mesela. <laughs> Bugün onun anahtarını suya atladım yanlışlıkla. Anahtar cebimdeydi. Anahtarıyla birlikte suya atladım. Şimdi Arda'yı çekebilsem. Oh. Evet. Evet arkadaşlar, çok güzel, çok eğlenceli. Mükemmel bir ortam.
Cesur Bey, bize grup üyelerimizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki de. Suriyeli arkadaşımız var. Normalde Hindistanlı. Bora.
Hello guys, I'm from India. Where are you from?
Kemal arkadaşımız var, Şişko. Kemal Köylü. Şimdi onun anahtarını <laughs> anahtarıyla atladım suya falan. Güzel güzel bir ortamımız var. Kız arkadaşlarımız var.
Evet arkadaşlar, bugün Cesur arkadaşımızın mağarasına gelmiş bulunmaktayız. Cesur arkadaşımızın yuvası. Biliyorsunuz ki Cesur bir mağara adamı. Cesur Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Yarrak kafalılar. Tamam tamam, birazını keseriz, gel.
Merhaba Cesur Bey, nasılsınız? Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün Cesur arkadaşımızın mağarasına, yani evine gelmiş bulunmaktayız. Cesur arkadaşım merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın, iyi misin acaba?
Çok iyiyim, çok şükür. Teşekkür, teşekkür.
Sizce mağarada yaşamanın avantajları, dezavantajları nelerdir?
Mağarada yaşamak çok güzel. Çok güzel. Ben Suri, Türkiye çok güzel. Mağarada yaşıyor abi.
Peki dezavantajları?
Dezavantajları burada.
Duyduğuma göre deniz anaları varmış.
Deniz anaları var işte, çok kötü abi, kötü. Kötü. Her yerimizi ısırıyor, kanıyor abi.
Peki Antalya hakkında ne düşünüyorsun?
Antalya hakkında, Antalya çok güzel abi, ben seviyorum.
Peki ülkene dönmeyi düşünüyor musun?
Hayır abi, sakın, kesinlikle hayır abi. Ben burayı seviyorum, burada kalıyorum abi.